Hayır Şuti, nedeni bu değil. Bana tamamen güveniyor. Sadece onu bırakmamı istemiyor. Ama ondan ayrılmak benim için de zor. Bunu ona nasıl açıklayacağım? Bak bu gerçekten benim için de çok zor. Şuti, Mathura dışındaki dünya hakkında hiçbir fikrim yok. Hiçbir şey bilmiyorum ki ben. Dida olmadan kendi başıma bu hiç kolay olmayacak. Ama gitmem gerekiyor.
Madhu, ona Kampur'a gitmekten bahsettin ve hayır dedi. Bir düşün. Bir de Bomba'ya gideceğini söylesen neler der? Düşünemiyorum bile.
Söz konusu Bomba'ya gitmek olsaydı ben de onu ikna ederdim. Ama sadece Kampur'a gidecek. Ve Kampur buraya çok yakın, gerçekten. Bayan Radha, lütfen izin verin.
Yemeğini koyayım mı? Karnabahar yaptım, hem de çıtır çıtır. Çok beğeneceksin. Tamam, sen yemezsen ben de yemem. Yemezsem eğer ilaçlarımı da içemem. İlaçlarımı içemezsem... Eh. Baban da karnabaharı severdi. Çok kızartılmış isterdi. Çıtır çıtır severdi. Hadi. Bittu'nun dediğini hatırladın mı? Baban annene karıcığım derdi. Sen doğduğunda sana da isminle seslenmeyeceğini söyledi. Sana kızım derdi. Sen daha iki günlükken sana dedi ki, babaannen gibi zır zır ağlamak yok.
<laughs> Sahi mi? Öyle mi dedi? <laughs> Sevimli. Çok tatlı.
Tıpkı senin gibiydi. Tam bir çılgındı, hiç tahmin edilemezdi. Kimse onu anlayamazdı. Ama insan olarak o çok özeldi.
Sevdiklerinden biri üzgünse o hemen huysuzlanırdı. İnan şu an gelip ağladığını görseydi üzüntüden deliye dönerdi.
Nasıl yani? O hala bizimle. Ve sana söz veriyorum, bir daha ağlamayacağım. Gerçekten ağlamayacağım. Ve Dida, özür dilerim.
Elini kaldır.
Özür dilerim. Ama ceza mı vereceksin?
Sana elini kaldır dedim.
Dida, yavaşça vur. Mahsusçuktan, oyun gibi. Nedir bu?
Hmm. Söz ver bana. Bunu asla yanından ayırmayacaksın.
Nasıl yani Dida?
Yani bütün hayatın boyunca. Nerede olursan ol, o seni koruyacaktır. O seni mutlu edecek. İster burada ol, istersen Kampur'da ol.
Dida? Yoksa Kampur için bana izin mi verdin sen? Ha?
Evet.
Ha? Sahi mi? Dida, sahi mi Dida? <laughs> Sana ekstra large kocaman bir teşekkür. Sağ ol.
Aa, yo, gözümü mahvettin. Söyle, ne zaman gidiyorsun?
Hemen gelmemi istediler ama önce haber vermem lazım. Bugün çok mutluyum. Şuti! Gidiyorum.
Bom?
Şşt! Kambay. Kampur sahte isim. Ben Bomba'ya gidiyorum yani Kamba'ya. <laughs>
Vay canına, bu harika.
Evet.
Çift katlı en iyi otobüsler oradaymış.
Şşt ve Y T.
Y T mi?
Aptal, yerel tren.
Ve plajlar, bir sürü yemek. Aman Allah'ım, bir düşün. Ya bir köşede Abhay Kapur'u görürsen? Ona ne derdin Madhu? Söylesene.
Merhaba, Madhu. İsmimi duymuşsundur. <laughs> Sanki büyük erkeğim ben.
Aa, o da ne demek?
Bu demek ki uçmaya hazırım.
Aa, dur bekle. Hemen geliyorum.
Şuti.